Kıymetli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir sure, bir konu programımızda bizleri tekrar buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Gümülcine seçilmiş müftülüğümüzün sosyal medya hesaplarında yayınlanan 2022 yılının ilk günleriyle başladığımız Bir Sure Bir Konu programımızda Yüce Kitabımızdan 52 sureyi tanımaya ve öğrenmeye çalıştık. Yeni yayın dönemimizde de programımız devam edecek ve kaldığımız yerden sureleri tanımaya, tanıtmaya, anlamaya ve yaşamaya çalışacağız. Yüce Rabbimiz hepimize kitabımızı tanımayı, anlamayı ve yaşamayı nasip etsin. Bizlere anlatabilmeyi, siz değerli takipçilerimize ve programımızı izleyen kardeşlerimize de anlamayı kolaylaştırmasını niyaz ediyoruz. Yeni yılın ilk Bir Sure Bir Konu programında Necm Suresini işleyeceğiz. Necm Sûresi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de 53. sırada yer almaktadır. İniş sırası 23, iniş yeri Mekke, ayet sayısı 62'dir. Surenin temel konularını şu şekilde ifade etmek mümkündür. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sözlerinin kaynağı, Peygamberimizin Cebrail'i görmesi ve Miraç tecrübesi, Sidretül Münteha ve cennet, akıl ve kalp bütünlüğü, dinin temeli, meleklerin şefaati, zanna dayanarak bilgi üretmenin yanlışlığı, büyük ve küçük günahlar, sorumluluk ve suçun bireyselliği, İnsanın çalıştığının karşılığını göreceği gibi konular işlenmektedir. Sure adını surenin başında yer alan yıldız anlamına gelen Necm kelimesinden alır. Ve Necm suresi olarak da isimlendirilir. Genel itibariyle İslam akaidinin üç temel ilkesi olan nübüvvet, tevhid ve ahiret hayatını konu edinen Necm suresinin içeriğini dört özel bölümde incelemek mümkündür. 1 ila 18. ayetlerden oluşan birinci bölüm, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber, Kur'an'ın da vahiy ürünü olduğu, Kur'an'ın ilk muhatapları olan Araplar ve sonraki insanlar için önemli bir gök cismi sayılan yıldıza yemin etmekle başlar.
Arkadaşınız diye nitelendirilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerin iddiasının aksine doğru yoldan sapmadığı belirtilir. Onun tebliğ ettiği hususların kendi duygu ve düşüncelerinin ürünü değil, Cebrail vasıtasıyla gönderilen ilahi vahiy olduğu vurgulanır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselam ile olan ilişkisine temas edilerek bu konuda tartışmaya girmenin gereksizliği belirtilir. 19 ila 26. ayetlerden oluşan ikinci bölümde şirk inancı ele alınarak o dönemde tapınılan ve Allah'ın kızları kabul edilen putlardan Lat, Uzza ve Menat'ın adı zikredilir. Daha sonra kız babası olmayı kendilerine yakıştıramayan putperestlerin dişi tanrılara ibadet etmelerinin mantıksızlığına değinilir ve onların insanlara hiçbir fayda sağlayamayacağı ifade edilir. 27 ila 58. ayetlerden oluşan surenin 3. bölümü, dünya hayatından başka hiçbir emeli olmayan, kesin bilgiden yoksun olup sadece zan ve tahmine dayanarak ahireti inkar edenlerin, melekleri dişi kabul edip bu özellikte gördükleri putlara tapındıklarının tespitleriyle başlar. Ardından bütün kainatın mülkiyet ve tasarrufunun Allah'a ait olduğu, insan türünü yaratan, üreme kanunu koyan Cenab-ı Hakk'ın kişileri dünyada yaptıkları davranışlardan sorumlu tutacağı ifade edilir ve bunun Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan beri tebliğ edilen ilahi bir hüküm olduğu hatırlatılır. Hz. Nuh'tan itibaren Allah elçilerinin mesajlarına karşı çıkanların helake maruz bırakıldığı anlatılır ve bunun herkes için bir uyarı ve ibret vesilesi olduğu vurgulanır. Aslında kıyamet gününün yaklaştığı fakat zamanını Allah'tan başka kimsenin bilmediği ifade edilir. 59 ile 62. ayetlerden oluşan surenin son bölümünde Kur'an'ın vahiy ürünü olduğunu ortaya koyan başlangıçtaki konuya vurgu yapılarak müşriklere hitap edilir. Onların bu ilahi kelam karşısında şaşkınlık veya laubalilik göstermemeleri gerektiği anlatılır. Müşrikler artık putlara değil Allah'a secde etmeye ve ona tapınmaya çağrılır. Necm suresinde ele alınan konular etkileyici ifadelerle insanların zihnine ve gönlüne yerleştirilir. Kaynakların belirttiğine göre bu sure nüzul sırasına göre içinde secde ayeti bulunan ilk suredir. Hazreti Peygamber bu sureyi okurken son ayetindeki emir gereğince kendisi secde etmiş, okuyuşunu duyanlar da secde etmiştir.
Değerli takipçilerimiz, Necm suresinde özellikle ilk ayetlerinde bahsedilen vahiy konusu bu surenin önemli konularından bir tanesidir. Peki vahyin gelişi nasıl olmuştur? Necm suresinin ilk ayetlerinde Rabbimiz vahyi nasıl ve hangi usulle gönderdiğini bizlere açıklıyor. Peygamberlik ve vahiy birbirinden ayrılmayan iki kavramdır. Vahiy almayan peygamber düşünülemez. Yüce Allah emirleri, yasakları, diğer hükümleri ve bütün haberlerini peygamberlerine vahyeder, peygamberler de bunları insanlara tebliğ ederler. Sözlükte gizli konuşma, gönderme, emir, işaret, ilham gibi anlamlara gelen vahiy, Allah Teala'nın dilediği şeyleri peygamberlerine mahiyeti bizce tam olarak bilinmeyen bir yolla bildirmesi demektir. Vahiy bir haldir, bir yaşayıştır. Nasıl gerçekleştiğini ve niteliğini ancak onu yaşayan peygamber bilir. Vahiy, Allah'la peygamberi arasında bir sırdır. Ancak vahyin geliş şekilleri ve peygamber üzerindeki etkileri peygamberlerin ashabına bildirmeleriyle insanlar tarafından bilinebilmiştir. Peki vahiy sadece peygamberlere mi gelir? Vahiy ile kalpte beliren bilgi demek olan keşif ve ilham birbirinden farklıdır. Vahiy sadece peygamberlere gelen kesin, değişmez ve daima hakikati ifade eden bir bilgidir. Allah tarafından korunmuş olan peygamberin kalbine güvenilirliğinde şüphe olmayan bir elçi yani Cebrail aleyhisselam aracılığıyla bırakılır. Peygamberler dışındaki insanlara da gelebilen ilhamın ise kesin doğruluğundan bahsedilemez. Kalpte beliri veren ilhamın her zaman yanılma payı vardır. Vahyin nasıl bir olay olduğunun ve mahiyetinin insanlarca bilinememesi ve insanların onu tecrübe etmemiş olması vahiy inkar etmek için bir sebep değildir. Çünkü bugün pozitif bilimlerin de izah edemediği, gözlemleyemediği ve tecrübe edemediği birçok bilginin varlığı hemen hemen herkesin kabul ettiği bir gerçektir. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy hangi yollarla gelmiştir? 1. Sadık rüyalar halinde. Peygamberimizin gördüğü rüyalardan bir kısmı daha sonra gerçek hayatta aynen meydana gelmiştir. 2. Cebrail aleyhisselam tarafından vahyin peygamber uyanıkken kalbine bırakılması. Şuara suresi 193 ila 195. ayetleri bu çeşit vahyin delilidir.
Onu uyaranlardan olasın diye Cebrail apaçık Arapçayla senin kalbine indirmiştir. 3. Cebrail aleyhisselamın insan şekline girerek getirdiği vahiy. Bu vahyin en hafif şeklidir. Cibril hadisi diye meşhur olmuş olay buna örnek olarak gösterilebilir. 4. Cebrail aleyhisselam görünmeksizin vahyin çıngırak sesine benzer bir sesle birlikte gelmesi. Bu çeşit vahyin çok ağır olduğu Peygamber Efendimiz tarafından bizzat bildirilmiştir. Tevhid ve korkutma içeriği olan birçok ayet-i kerime bu şekilde gelmiştir. 5. Cebrail aleyhisselamın Hazreti Peygamber'e uyku halindeyken getirdiği vahiy. Bazı müfessirlere göre Kevser suresi bu şekilde vahyedilmiştir. 6. Cebrail aleyhisselamın kendi şekliyle yani melek görünümünde getirdiği vahiydir. Bu şekliyle vahiy iki defa gerçekleşmiştir. Birincisi, Peygamber Efendimizin ilk vahiy aldığı gün Hira'dayken, ikincisi de Miraç'ta meydana gelmiştir. Necm suresinde şu şekilde ifade edilir. Andolsun ki onu bir diğer defa da Sidretül Münteha'nın yanında gördü. 7. Vahiy, Peygamber Efendimizin vahiy meleği olmaksızın yani doğrudan Allah'tan alması veya perde arkasından Allah'la konuşması şeklinde gerçekleşen vahiydir. Bu da Miraç'ta gerçekleşmiştir. Sözlerimizi değerlendirmeye çalıştığımız Necm suresinde vahiy şeklinin belirtildiği ayetlerin mealiyle tamamlayalım. Yüce Rabbimiz bu ayetlerde mealen şöyle buyuruyor. Kur'an'ı ona üstün güçlere sahip muhteşem görünümlü Cebrail öğretti. O en yüksek ufukta bulunuyorken asli suretine girip doğruldu. Sonra ona yaklaştı, derken sarkıp daha da yakın oldu. Peygambere olan mesafesi iki yay aralığı kadar yahut daha az oldu. Böylece Allah kuluna vahyedeceğini vahyetti. Kalp gözün gördüğünü yalanlamadı. Şimdi siz gördüğü şey hakkında onunla tartışıyor musunuz? Andolsun ki o Cebrail'i bir başka inişte daha asli suretiyle görmüştü. Sidretül Münteha'nın yanında. Meva cenneti Sidre'nin yanındadır. O zaman Sidre'yi kaplayan kaplamıştı. Göz gördüğünden şaşmadı ve onu aşmadı. Andolsun o, Rabbinin en büyük alametlerinden bir kısmını gördü. Yüce Rabbimizin Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla sevgili Peygamberimize gönderdiği vahiy olan Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.